Bismillahirrahmanirrahim. Duha namazı, kuşluk vaktine andolsun. Duha suresi birinci ayet-i kerime. Rabbimiz duha vaktine yemin içiyor. Hangi vakitte kılınmalı ve kaç rekat kılınmalı? Duha namazı, güneşin doğup ufukta beş derece yani bir mızrak boyu yükselmesiyle kerahat vakti çıktıktan sonra, yani güneşin doğuşundan yaklaşık kırk elli dakika sonra ilk kuşluk vaktinde kılınır. Öğle kerahat vaktinin başladığı zaman, yani öğle namazından otuz kırk dakika öncesi zamana kadar kılınabilir. Bu namazda iki rekatta bir selam vermek daha sevaplıdır. Ancak dört rekatta bir de selam verilebilir. Bu namazı dört rekat veya daha fazla kılmak menduptur. Bu namaz on iki rekata kadar kılınabilir. Ayrıca en azı iki rekat, en fazlası on iki rekat, ortası ve en fazileti olanı sekiz rekattır diyen alimler de vardır. Hadis-i şerifler. Ebu Hüreyre'den dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi tavsiye etti. Onları ölünceye kadar bırakmam. Her aydan üç gün oruç tutmak, duha namazı kılmak, vitir namazı kılıp da uyumak. Kim kuşluk vaktinde namaz kılmaya devam ederse, günahları deniz köpüğü kadar dahi olsa mağfiret olunur. Herkesin eklem yeri kadar sadaka vermesi gerekir. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah veya Allahu Ekber demek birer sadakadır. İyiliği tavsiye etmek, kötülüğe mani olmaya çalışmak da birer sadakadır. İki rekat kuşluk namazı kılmak ise bütün bunları karşılar.